Adana şu anda STK'larımızla birlikte tek vücut olmuş durumda. Tüm Adana İncirlik'e yürüyoruz. Onlara diyeceğiz ki darbenin üst geçidi, defol ülkemizden, Allah belanı versin diyeceğiz onlara. Sen Amerika şerefsiz, bu Türk milletini bu kadar küçümseyebilir misin sen? Allah'ın belası. Sana biz ülkemizde bu operasyonu yaptırır mıyız? Bakın, çeşitli partiler var şu an. Bakın, bakın Adana ayakta. İncirlik'e yürüyoruz. Obama, Allah belanı verecek Obama. Bu milleti bu kadar küçümsedin sen, öyle mi? Seni helal kanımızda boğarız biz. Şerefsizler, bu milleti yedirir miyiz? Bu vatanı, Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirir miyiz size? Çırılçıplak ortada kaldınız. Çırılçıplak. Allah'tan korkmaz şerefsizler. Türkiye'm, birleşince ne kadar güzel oluyorsun Türkiye'm. Ne kadar güzel oluyorsun Türkiye'm. Gurur duyuyorum milletimle. Gurur duyuyorum. Helal olsun. İncirlik'e gidiyoruz. Hadlerini bildirmeye, protesto etmeye, yazıklar olsun demeye, yüzlerine tükürmeye İncirlik'e gidiyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Burası yiğidin harman olduğu memleket. Burası Adana.
Zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı.
Karşısına dizilmiş bir Osmanlı evladı. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah, Allah onun tırnağına taş değirmesin. Tırnağı etmezsiniz köpekler. Köpekler.
Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme.
Bir olduk, beraber olduk, hep birlikte Türkiye olduk. Birleşince ne kadar güzel oluyorsun Türkiye, cennetim.